Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, o ülke Amerika'ya misilleme tatbikatı başlattı, füzeleri ateşledi. Değerli takipçilerimiz, Kuzey Kore, Amerika ve Güney Kore'nin bölgede başlattığı ortak özgürlük kalkanı tatbikatına misilleme olarak deniz altından iki stratejik seyir füzesi fırlattı. Güney Kore ve Amerika son beş yılın en kapsamlı ortak tatbikatı olarak gösterilen Özgürlük Kalkanı tatbikatına bugün başlarken Kuzey Kore'den Seul-Washington ittifakına yönelik misilleme geldi. Kuzey Kore dün düzenlenen bir askeri tatbikat kapsamında sekiz nokta yirmi dört Yongung adlı deniz altından iki stratejik seyir füzesi fırlattı. Yaklaşık bin beş yüz kilometre yol alan füzelerin Doğu Deniz'deki önceden belirlenen hedefleri başarılı bir şekilde vurduğu kaydedilirken, tatbikatla Kuzey Kore'nin nükleer caydırıcılığının önemli unsurlarından birini oluşturan denizaltı birimlerinin sualtı taarruz operasyonlarının başarısının teyit edildiği vurgulandı. Kore İşçi Partisi Merkezi Askeri Komisyonu'nun takdirini kazanan tatbikatın Kore Halk Ordusu'nun Amerika ve Güney Kore'nin askeri hamlelerini ezici ve güçlü bir şekilde kontrol etme konusundaki kararlılığını ve nükleer savaş caydırıcılığının aktif operasyonel kabiliyetini ortaya koyduğunu belirtti. Kuzey Kore, Amerika ve Güney Kore'nin bölgede bugün başladığı on bir günlük Özgürlük Kalkanı tatbikatı öncesinde Seul-Washington ittifakına tehdit edici söylemlere ve askeri gösterilere başvurulması halinde bölgesel askeri ve siyasi durumun çok kritik ve kontrol edilemez bir hal getirebileceği uyarısında bulundu. Pyongyang'ın tatbikat süresince yeni füze denemeleri gerçekleştirebileceği beklentisi kamuoyunda hakim olurken Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price ise mevcut yaklaşımından vazgeçmediği sürece Kuzey Kore'nin daha fazla bedel ödeyeceğini ifade etmişti.